Entel Feridun geldi. <laughs> Yeni yol arkadaşım Yelpaze. Şunu şöyle yapmaya bayılıyorum bak. Şa. Bugün sizlerle birlikte Google Play, ücretsiz Google Play oyunlarına bakacağız. Uzun zamandır yapmıyordum. Zaten daha önce de söylemiştim bunu. Hep aynı oyunlar olduğu için yapmayı bırakmıştım. Yalan yük çekecek video fikrim kalmadı. Kazığa oturmam lazım. <laughs> Vallahi video fikrim kalmadı. Eskiye bir geri dönüş yapmam lazım dedim. Yapacak bir şey. Oğlum bakıyorum bakıyorum hiçbir şey bulamıyorum. Aynı durumu tuvalette de yaşıyorum. Böyle bakıyorum <gasps> yok. Ama bu aramızda, tamam mı? Bunu kimseye söylemeyin. Tuvaleti olan tuvalette kalır. <laughs> Tuvalet kulübünün ilk kuralı tuvaletten kimseye bahsetmemektir. Tuvalet kulübünün ikinci kuralı yine tuvaletten kimseye bahsetmemektir. Tuvalet kulübünün üçüncü kuralı ise eğer bugün tuvalet kulübünde ilk gününüzse sıçmak zorundasınız. Evet, ücretsiz en popüler yeni de Cat World Müzik diye bir şey var. Play. Tuvalet kulübüne üye olmak istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenirseniz çok güzel olur. Bu muymuş oyun? Kedi çok tatlı duruyor bak, bu konuda hemfikiriz. Ama bu yani yanmayı dedi. Bu oyun neden birinci oldu şu anda anlamıştı. Aşağı herkes hashtag yelpaze yazsın. Bunları 2017'de yapıyordum böyle. Aha yeni şarkı. Ha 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 ha. Ama uyumlu gidiyorduk. Hararetim aldı. Yelpaze. Bir ara emaneten eve kedi getirmiş. Emaneten. Yani emaneten ne demek? Bir arkadaşındı diyeyim. Bakmam için bir hafta verdiydi falan. Çok zor iş ya. Kedi köpek bakmak. Kedi gene bir tık kolay da köpeğe göre bayağı zor iş. Evde hayvan besleyenler ne diyeyim, helal olsun mu diyeyim, işsizsiniz mi diyeyim bilmiyorum. Bende kuş var o kadar. Yemini suyunu veriyorsun, cik cik ötüyor. <laughs> Bir de yılan var. Öyle. Anladın? Ha? Solucandır o, çok şey yapmayın. Tamam yeter be! Sırada ünlü moda giydirme. Kesinlikle bir oyun yapsam ismini ünlü moda giydirme oyunu yaparım. Ünlü moda giydirme. Bizimle değilsin. Siktir git. Start. Neye göre? Basketbola mı göre mi giydireceğim? Basketbol teması geldi. Şimdi buna göre yol vereceğim. Bu mu yani? Şu 10 numara al. Bence bu. Kardeşim okla gösteriyorsan benim buraya gelmemin ne mantığı var? Bu kadar. Oyun bu arkadaşlar, bu kadar. Teşekkürler. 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 Hide and Seek Monster Hunt. Saklambaç.
Bye.
Bu ne lan, Roblox? Ne alaka? Evet beyler. He, ben bir tuvalet kağıdın tuvalet kağıdı gibi saklanacağım. Anladım. Saklan.
Canavar geldi. Patron Digger bulundu. Ne hikmetse herkes de hemen yiyor ha. Abi işte bu oyunlar niye popüler? Ne koyayım? Kafayı yiyeceğim ya. Kafayı yeme benimkini ya kardeşim. Kazandım. Neyi abi? Neyden saklandım ben? La ben neyi kazandım? Bu şimdi oyun mu? Gelmiş geçmiş en iyi oyun. Vay amına koyayım. Ay, Google Play Store oyunları iyice kötüleşti. Cidden bayağı kötüleşti. 4'te saç oyunu var. Saç demişken artık kendi saçımı kendim kestiğimi size söylemiş miydim? <laughs> Berbere para vermiyorum. 70 lira olmuş lan saç kesmek. <laughs> Çok para. <laughs> Ben en son saçımı 4 yıl önce kestirdiğim için o zaman 20 liraydı. <laughs> Seçim oyunu 2023. Aha, tam popüler şu an şeyiz. Başla, play. Seçim, bu arada bu oyunu oynuyoruz ama oyun için söylüyorum. Hem de gerçek için de söylüyorum. Burada herhangi bir parti şeklinde desteklemek veya aşağılamak, karalamak bir şey yapmayacağım. Çünkü ben bir eğlence kanalıyım. Parti olayları beni ilgilendiriyor, kişisel olarak ilgilendiriyor ama sizi ilgilendirmiyor. Ben size parti sunmaya gelmedim. Ben size götümü vermeye geldim. Alırsan. <laughs> Lütfen almayın. <laughs> Bana lazım. Yeni oyun. Bak bu oyunu uzun oynarız şimdi. Bak dur. Liderini seç. Lider ismi. Tuvalet Durden. Tyler Durden. Allah Allah, seçim ertelendi ya, oyundan attı. <laughs> Ne oluyor ya? Enes Durden. Sen Tyler Durden'ı nasıl tanımazsın lan ha? Tabii ki de bunu yapacağımı hepiniz biliyorsunuz. <laughs> Bu da böyle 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 ipne gibi, puş gibi bir şey, böyle kravatımda uyumdu. Kaydet, parti seç. Şimdi tuvaletle ilgili bir parti. Sıçtın üzerine gülü diktin gibi, öyle bir şey mi? Yok. Heh, üzerine çiçek diktin, tamam bu. Sıçtın çiçeğe diktin. Bunun gerçek bir partiyle alakası var mı bilmiyorum. Gerçek parti bildiğim 2-3 tane falan var. Çok da ilgilenmem. O yüzden varsa yanlış olmasın. Puh rengi olsun. Puh. Puh rengine benzer bir renk yoktur. O zaman turuncu olacak. Tuvalet Kulübü Derneği'nin kuralı Tuvalet Kulübü Derneği'ne oy vermemektir. Çünkü kimseye bahsetmemeniz gerekiyor, unutmayın. Ülkeyi yönetmeye hazırım. Hepinizin ne koyacağım. Nane yediniz lan. Politika önceliklerini seç ve sürükle. Miting ve TV programında seçtiğin konular geldiğinde otomatik cevaplanır. Politika önceliğim bok temizliği diye düşünüyorum. Kanalizasyon, eğitim, size sıçmayı öğreteceğiz. Ve sizlere ormanda sıçmayı öğreteceğiz. Ağaç dibine nasıl sıçılır? Dış politikayı kendine yakın olan ülkelere verirler. Amerika, Almanya, çikolatası var. Güzel, güzel. Çin malı itemler, güzel. Politikalar parti tarafından kabul edildi. Ne sundum ki? Herkesin boku bu kadar <laughs> olacak, ne ya? Tuvalet Kulübü Derneği Genel Merkezi. Tuvalet Kulübü'nün kuralları kimseye bahsetmeyin lan. Eğer bugün tuvalet kulübünde ilk gününüzsen... Abi tuvalet kulübü yazdık da buraya Atatürk'ü koyacağını bilmiyordum. Onu koyacağını söyleseydim böyle yazmazdım ya. Ne var bu? Sekreter. Seçime kadar başarımızı görmek için anketler çok önemli. Nasıl anket yapabilirim? Harita ekranındaki ülke genelinde veya il özelinde anketler yapabilirsiniz. Teşekkürler. Bana kim oy veriyor? Ankara. Ankara. Benim Ankara'da olduğumu nereden bildi la? Ben Ankara'dayım gerçekten de. Ulusal anket düzenle. Ülke çapında anket yap. Sonuçlar aşağıda güncellenecektir.
Doğruluk oranı genel merkez binasına yap bakayım anketi. Bas anketi. Kim lan bana? Ne demek %0? Ne demek yüzde kimse bana? İşte benim şeylerim. Oy verenlerim mi denir? Ne denir la bizi tutanlara? Bizden kimseye bahsetmiyorlar, görüyor musunuz? TV'ye çıkacağım. Çıkarın beni televizyonlara. YTV özel yayını. Evet. Ben niye gözlük taktım? Ben. He. Herkes beni dinlesin. Bizim partimizden kimseye bahsetme. Herkes yerini aldı. Bu program başlıyor. Hazırsan başlayalım. Halkıma sesleniyorum. Beni iyi dinleyin sevgili tuvalet kulübü derneği üyeleri.
Lanet olsun. Bütün bir nesil garsonluk yapıyor. Ya da beyaz yakalı köle olmuş. Reklamlar yüzünden araba ve kıyafet peşinde. Nefret ettiğimiz işlerde çalışıp gereksiz şeyler alıyor. Bizim savaşımız ruhani bir savaş. En büyük buhranımız hayatlarımız.
Konuşmam bitmiştir. Ben gerekli konuşmayı yaptım abi. Ben gerekli konuşmayı yaptım. Bu konuşmadan sonra bana oy veren ulusal anket düzenliyorum. Kim lan? 0.01. O kadar da adam olana çok bile bana yeter. Lanet olsun evlat. Bütün bir nesil benzin pompalıyor.
Bütün bir nesil benzin pompalıyor.
<laughs> Minecraft Village. Her ücretsiz Google Play oyununa bir tane Minecraft çakması oyunu eklerim. Niye? Ha, neye basacağım <laughs> size? <laughs> Tuzak soruydu. <laughs> Tuzak soruydu evlat. Ve sen kaybettin. Şimdi acını en derinden hissedeceksin. İşte bu. Ben yönetiyorum. İşte bu. Reklam çıktı, beğendim. Bunu da beğendim. Vay ne kadar boktan bu. Harbi Google Play oyunları ne kadar boktanlaşmış oğlum ya. Yazık be. İlla paralı oyunlara mı geçelim yani? Oy ejderha. Ne yapıyorsun lan? He? Şirek'teki eşek nasıl bastı ama sen? <laughs> Kardeşim burnunu çeker misin? <laughs> At satın almak ister misin? Tabii efendim. Başka istek? Hı? Köpke. Oğlum dokundum hayvan zıplıyor lan. Lan var ya. Hiçbir şey olmuyor. Sadece var olan nesnelerde geçerli demek ki. Evet, gerçekten bok gibi bir oyunmuş ve bunu popüler yapan insanoğlunun ne koyayım yanlış olmasın. Traffic Driving Car Simulator oynamak istiyorum. Bu oyunu neden oynamak istiyorum? Çünkü görselleri o kadar gerçekçi ve gerçekçi değil ki, o kadar sahte duruyor ki. Dedi ki bunu kesinlikle oynamalıyız. Bu tarz görsellere sahip oyunları hep merak ediyorum. Bir de altına yorum yazıyorlar. Resimlerdeki gibi değil. Sakın indirme. Oh, müzik çok güzel. İnşallah telifli değildir, size dinletebilirim. Bayağı iyi müzik oğlum bu arada. Sıfır şaka. Oğlum müzik çok güzel lan. Şu anda umurumda değil oyunun resimlerdeki gibi görünüp görünmemesi. Bright Sky. Lütfen müziğimi kesme. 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 <laughs> Bence resimlerdeki gibi görünüyor.
Abi müzik sesini kökleyebilir miyiz ya lütfen? Nerede? Duyamıyorum. Araba sesinde sıçayım. Müzik sesi çok güzel. Nitro. Nitro'ya basmak için reklam giriyor. Bu oyuna havalı gözlüklerim olmadan devam edemezdim. Anlatabiliyor muyum? Havalı gözlüklerime ihtiyacım var. Neye göre, neyle yarışıyorum bilmiyorum. Bilerek sağ sol yapıyorum. Çünkü sağ sol yapmamam için hiçbir sebep yok. Arabanın hızı arttı. Aman tanrım. Neler oluyor böyle? Oba! <laughs> Hem çok iyi müziğim var hem de arabalara çarpıyorum. Bunu kodumu zengini seni. Diye böyle değil mi? Yeni araba. Yeni araba. Ver lan nitro ver, bir şey ver. Tüm paramı harca. O oyun zaten sileceğim. Harca harca. En iyi araba benim olsun. Gün batımında. Hadi son kez. Zaten reklam girip duruyor, yarışamıyorum doğru düzgün. Google Play Store oyunları. Nitro'ya bas. Heh. Sonunda reklamsız Nitro'ya basabiliyorum. Bu harika bir şey evlat. Bu harika bir şey. Kaç oradan. Evet, kaza yaptığınızda arabada müzik çalmaya devam ediyormuş. <laughs> İnsanların merak ettiği bir konuyu canlandırayım dedim. Son oyunumuz Battle Playground Simulator. Savaş Simulator. Ama bak en azından güzel bir şey. Aha. Aha, kesti kolunu. Ne yapacaksın? Ne yapacaksın? Çekemezsin artık. Ne yapacaksın? Hadi. Sen niye ölüyorsun oğlum? Adam <laughs> yeşil kazandı tekrar. Heh, tamam şimdi bak. Savaş simülasyonu yapmıyor muyuz kardeşim? 4 tane bundan koyduk. Birine dur bunu geri ver. Neyse. Ok yok mu ok? Random al bakayım. Sen de bu kalkanı al.
Very strong.
Ah! GTA 5 lan bu. Bu nasıl reklam ya? Adam GTA 5'i başka oyunun reklamına koymuş lan. Savaşın la. Hadi bakayım. Oy. <laughs> Bunun niyeti farklı. Bunun niyeti farklı. Sol taraf kazanıyor. Sol tarafa çok mu güçlü verdik lan? Lan bunu ona patlat lan. O nasıl bir bomba abi? Sağda bomba bunu koyayım. Hadi buna da bunu. Sağ, sol kazandı o. Sol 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 itti attı. Temizle. Bırak. Kırmızı takım kazandı. Savaşın. Oy. Ama engel oluyorsunuz. En çok bazukalar hayatta kaldı. Ah. Zaten bu oyunu oynuyorum. Bana niye bu oyunun reklamını yapıyorsun?